Merhaba çocuklar, adım Eren, size bugün Ereniko ile Chase dergi okuyacağız. Belki önce Game dergi Minecraft'tan. Kabus gibi bir gece. Ne oldu Dave, iyi misin? Dün gece uykumda pek iyi alamadım Max. Rüyamda bir zombi olduğumu gördüm. Çok korkutucu. Şimdi nasılsın? Ölü gibi yorgunum. <laughs> Su felaketi. Tesisatçı çı çağırdı değil mi dostum? Evet, içeri gel. Peki sorun nedir? Musluğu açtığım zaman su böyle akıyor. Endişelen, endişelenme dostum. Sadece boruların bloklanmış. Rock yıldızı Dave Demigore nerede? Bu gece dışarıda Max arkadaşlarıyla prova yapacak. Gerçekten mi? Ne tür müzik çalıyorlar? Tahmin bile edemezsin. Metal müzik yapıyorlar. Eğer videomu beğendiyseniz videoma abone olmayı unutmayın.